Yukarıdaki verilere göre x soruluyor. F noktasından geçecek şekilde D E ve B C'ye paralel çizelim. F E, E C'ye eşit olduğuna göre temel benzerlik teoreminden F K da K B'ye eşittir. Yine T D de B D'ye eşit olacaktır. Orta taban özelliğinden K E uzunluğu B C'nin yarısına eşit olduğu için bu uzunluk dokuz olur. Yine orta taban özelliğinden D K x iken T F iki x olacaktır. Temel benzerlik teoreminden A F'nin A C'ye oranı yani bir bölü üç eşittir T F'nin B C'ye oranıdır. iki x'in on sekize oranıdır. Sadeleştirme işlemleri yapılırsa ve içler dışlar çarpımı yapılırsa buradan x üç olarak bulunur. Cevap B seçeneği olmalıdır.